Hayya alel felah.
Hancı. Hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Başlıyor bizim hancı.
Başlıyor bizim hancı.
Hancı başlıyor.
Nefret ve husumete hiç vize çıkarmadı. Çünkü asla ve asla hiç kırıcı olmadı.
Mevlüt Usta, bizim hancı başlamadı mı daha?
Hangi açılıyor?
Güneşli bir günden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu anın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin yedi Mayıs iki bin yirmi iki Cumartesi gününü gösterdiği Lasa'da yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının anına katılmak, bu anda konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Abone olduktan sonra eşe, dosta, akrabalara tavsiye etmeyi, bölümün altında beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız bendenizi fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Önce bu programa her daim desteklerini veren Kanmak Makine'nin videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makine sıfır iki yüz on iki beş yüz on dokuz elli üç seksen dokuz. Sizler için birbirinden kaliteli makineler üretiyoruz. Otomatik, plastik pullu kuş gözü çakma makinesi. Sitemizden bu makineleri daha detaylı bir şekilde inceleyebilir, telefonla bize ulaşabilir, bu ürünleri online olarak satın alabilirsiniz. w w w nokta kanmak nokta com nokta t r Kanmak Makine, bir dünya markası. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Bugün ailece Yuşa Peygamber'e geldik. Beykoz'un Yuşa Tepesi'nde en güzel yerde on altı metre boyunda Yuşa Aleyhisselam yatmakta. İstanbul'da yaşıyorsanız burayı sizlere nacizane tavsiye etmek isterim. Şehir dışında yaşıyorsanız Türkiye'nin herhangi bir bölgesinden de buraya gelip burada Yuşa Peygamber'i ziyaret edebilirsiniz. Bizler Yuşa Aleyhisselam'a bir ziyarette bulunacağız. Dualarımızı edeceğiz inşallah. Bugünkü program açılışımızı Enes'in Köşesi, Enes Malik'le birlikte buradan gerçekleştireceğiz inşallah. Enes, kısaca duygularını alalım. Ondan sonra inşallah Hancı'nın bohçasına geçiş yapalım.
Mutluyum. Yani ben de herkes gibi devam edeceğim.
Şimdi dilerseniz Hancı'nın sevilen bölümlerinden Hancı'nın bohçasına geçiş yapalım.
Hancının bohçasından.
Önce bu bölüme destek veren firmamızın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız.
Işık Seramik, Çanakkale Vitra, Kavacık Bayi. sıfır iki yüz on altı dört yüz yirmi beş sıfır altı seksen altı. Işık Seramik, Çanakkale Vitra, Kavacık Bayi. sıfır iki yüz on altı dört yüz yirmi beş sıfır altı seksen altı.
Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Bugün bohçamızdan çıkan kıssamız yine her zamanki gibi güzel bir kıssa olacak inşallah.
Eğer şimdiden dilimiz sürçer ise affola diyelim. iki yüz birinci bölümde bohçamızdan çıkan güzel bir kıssadan hikayemiz var. Bugünkü hikayemizin adı Hazreti Ebu Talib'in sevgili peygamberimizle yağmur duasına çıkışı olacak. Şiddetli bir kıtlık ve kuraklık yılında Kureyşliler Ebu Talib'e başvururlar ve şöyle derler. Ey Ebu Talip! Kuraklık, kıtlıktan dolayı çoluk çocuklarımız ölmeye, hayvanlarımız kırılmaya başladı. Bizim için yağmur duasına çıksan olmaz mı derler. Hazreti Ebu Talip sevgili peygamberimizi yanına alıp Beytullah'a varır. Sırtını Kabe'ye dayayıp Yüce Allah'a niyaz etmeye başlar. Sevgili Peygamberimiz de Kabe'nin örtüsüne yapışıp parmağını göğe kaldırmıştı. Birdenbire gökyüzü kararmış ve beklenen yağmur yağmaya başlamıştı. Ve çok geçmeden Allah'ın izniyle vadinin sel suları ile dolup taştığı görüldü.
Hazreti Ebu Talib'in bunu da sevgili yeğeninin kerametinden bildiği, kendisinin sevgili Peygamberimizin hakkında Mekkeli müşriklere hitaben söylediği uzun bir şiirindeki yüzü suyu hürmetine bulutlardan yağmur dilediğimiz böyle bir zat hiç bırakılır mıymış mısrasından anlaşılmaktadır. Bohçamızdan çıkarttığımız ve sizlerle paylaştığımız hikayemiz bugünlük bu kadar. Allah nasip ederse önümüzdeki bölümde yine bohçamızdan çıkacak güzel bir hikayeyle karşınızda olacağız.
Hancının bohçasından.
Şimdi sırada Enes'in köşesi var.
Enes'in kendisi başlıyor.
Ben Esmet Dikmen. Sizinle güzel bir hadis paylaşacağım. Kim susarsa kurtulur.
Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Enes'in köşesinden sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Artık kapanış sözleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim şu an benim sağ tarafımda, size göre sol tarafta olan Ş D T V'de olsun. Bir başka programda görüşmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, her türlü noksan sıfatlardan münezzeh olan, her şeyi yoktan var eden Yüce Allah'a emanet olun.
Hancı verdi.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Han kapatı kapanıyor.
Hancı'yı çok seviyoruz.
Hayya alel felah.
Hancı. Hazırlayan ve sunan Şaban Dikmen.